Merhaba arkadaşlar, 35. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Almanya Bundesliga'da Leverkusen evinde Hoffenheim'i konuk ediyor saat 17.30'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Leverkusen oynadığı en son karşılaşmada Freiburg'u ve Karabağ'ı 3-2, Wolfsburg'u 2-0 yenmiş. Karabağ'la deplasmanda 2-2 berabere kalıp Köln'ü 2-0 mağlup etmişti. Hoffenheim'in form durumuna baktığımızda Stuttgart'a 3-0, Frankfurt'a 3-1 mağlup olmuş, Bremen'i 2-1, Dortmund'u 3-2 yenip Union Berlin'e 1-0 kaybetmişti Hoffenheim. Leverkusen ile Hoffenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Bayern Münih evinde Dortmund'u konuk ediyor saat 20.30'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Bayern Münih oynadığı en son karşılaşmada Darmstadt'ı 5-2, Mainz'ı 8-1, Lazio'yu 3-0 yenmiş, Freiburg'la 2-2 berabere kalıp Leipzig'i 2-1 mağlup etmişti. Dortmund'un form durumuna baktığımızda Frankfurt'u 3-1, PSV'yi 2-0, Bremen'i 2-1, Union Berlin'i 2-0 mağlup etmiş, Hoffenheim ise 3-2 mağlup olmuştu Dortmund. Bayern Münih ile Dortmund arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 16 Fransa Lig 1'da Nice evinde Nantes'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Nice oynadığı en son karşılaşmada Lens'i 3-1 yenmiş, Paris Saint-Germain'e 3-1, Montpellier'e ve Toulouse'e 2-1'lik skorlarla mağlup olup Clermont'la evinde 0-0 golsüz berabere kalmıştı. Nantes'in form durumuna baktığımızda Strasbourg'a 3-1, Marsilya'ya 2-0, Metz'e 2-0 mağlup olmuş, Lorient'e 1-0 yenip Paris Saint-Germain'e kendi evinde 2-0 mağlup olmuştu Nantes. Nice ile Nantes arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Saat 22'de Fransa Lig 1'da Marsilya evinde Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Marsilya oynadı en son karşılaşmada Rennes'e 2-0, Villarreal'e 3-1 mağlup olmuştu. Nantes'e 2-0, Villarreal'e evinde 4-0, deplasmanda Clermont ise 5-1'lik skorlarla mağlup etmişti Marsilya. Paris Saint-Germain'in form durumuna baktığımızda Montpellier'e 6-2, Nice'i 3-1 yenmiş, Reims'te 2-2 berabere kalmıştı. Real Sociedad'ı 2-1 mağlup etmiş, Monaco ile ise deplasmanda golsüz berabere kalmıştı Paris Saint-Germain. Marsilya ile Paris Saint-Germain arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Saat 15.30'da İngiltere Premier Lig'de Newcastle United evinde West Ham'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Newcastle oynadığı en son karşılaşmada Manchester City'ye 2-0, Chelsea 3-2 mağlup olmuştu. Wolves'e 3-0, Blackburn'u 2-1 yenip Arsenal'e 4-1 mağlup olmuştu Newcastle. West Ham'ın form durumuna baktığımızda Aston Villa ile 1-1 berabere kalıp Freiburg'u 5-0 yenmişti. Burnley ile 2-2 berabere kalmış. Deplasmanda Freiburg'la 1-0 mağlup olup Everton ise 3-1 mağlup etmişti West Ham.
Newcastle ile West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Saat 18'de İngiltere Premier Lig'de Chelsea evinde Burnley'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmada Leicester'ı 4-2, Newcastle 3-2 yenmiş, Brentford'la 2-2 berabere kalmıştı. Leeds'i 3-2 mağlup edip Liverpool'a 1-0 mağlup olmuştu Chelsea. Burnley'in form durumuna baktığımızda Brentford'u 2-1 yenmiş, West Ham'la 2-2 berabere kalmıştı. Bournemouth'a 2-0, Crystal Palace'a 3-0, Arsenal ise 5-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Burnley. Chelsea ile Burnley arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Saat 20.30'da İngiltere Premier Lig'de Aston Villa evinde Wolves'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Aston Villa oynadığı en son karşılaşmada West Ham'la 1-1 berabere kalmıştı. Ajax'ı 4-0 yenmiş, Tottenham'a 4-0 kaybetmişti. Aston Villa ile Ajax karşılaşması golsüz sonuçlanmış. Luton'u ise deplasmanda 3-2 mağlup etmişti Aston Villa. Wolves'in form durumuna baktığımızda Coventry'ye 3-2 mağlup olmuş, Fulham'ı 2-1 yenmişti. Newcastle'ı 3-0 kaybetmiş, Brighton'ı ve Sheffield United ise evinde 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Wolves. Aston Villa ile Wolves arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 23'te İngiltere Premier Lig'de Brentford evinde Manchester United'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Brentford oynadığı en son karşılaşmada Burnley'e 2-1, Arsenal 2-1'lik skorlarla mağlup olup Chelsea ile 2-2 berabere kalmıştı. West Ham'a 4-2, Manchester City'ye ise 1-0 mağlup olmuştu. Manchester United'ın form durumuna baktığımızda Liverpool'u 4-3, Everton 2-0 yenip Manchester City'ye 3-1 kaybetmişti. Nottingham'ı 1-0 yenmiş, Fulham'a ise 2-1'lik skorla mağlup olmuştu Manchester United. Brentford'la Manchester United arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Saat 16'da İngiltere Premier Lig'de Liverpool evinde Brighton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Liverpool oynadığı en son karşılaşmada Manchester United'a 4-3 mağlup olmuş. Sparta Prag 6-1 yenip Manchester City ile 1-1 berabere kalmıştı. Sparta Prag deplasmanda 5-1, Nottingham'ı ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Liverpool. Brighton'ın form durumuna baktığımızda Roma'yı ve Nottingham'ı 1-0 yenmiş. Roma'ya deplasmanda 4-0, Fulham'ı 3-0, Wolves'e ise 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Brighton. Liverpool'la Brighton arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Saat 18.30'da İngiltere Premier Lig'de Manchester City evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Manchester City oynadığı en son karşılaşmada Newcastle'ı 2-0 yenmiş, Liverpool'la 1-1 berabere kalmıştı. Kopenhag'ı 3-1, Manchester United'ı 3-1, Luton'u ise 6-2'lik skorlarla mağlup etmişti Manchester City. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda Porto'yu 2-0, Brentford'u 2-1, Sheffield United'ı 6-0, Newcastle'ı 4-1'lik skorlarla yenip Porto'ya deplasmanda 1-0 mağlup olmuştu Arsenal. Manchester City ile Arsenal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans.
Saat 23'te İspanya La Liga'da Barcelona ile Las Palmas karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Barcelona oynadığı en son karşılaşmada Atletico Madrid'i 3-0, Napoli'yi 3-1, Mallorca'yı 1-0 yenmiş. Atletik Bilbao ile golsüz berabere kalıp Getafe'yi 4-0 mağlup etmişti. Las Palmas'ın form durumuna baktığımızda Almeria'ya 1-0, Atletik Bilbao'ya 2-0'lık skorlarla mağlup olmuş. Getafe ile 3-3, Osasuna ile 1-1 berabere kalıp Atletico Madrid'e 5-0 mağlup olmuştu Las Palmas. Barcelona ile Las Palmas arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 22'de İspanya Liga'da Real Madrid evinde Atletik Bilbao'yu konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Real Madrid oynadığı en son karşılaşmada Osasuna'yı 4-2, Celta Vigo'yu 4-0 yenmişti. Leipzig'te 1-1, Valencia ile 2-2 berabere kalıp Sevilla'yı 1-0 mağlup etmişti. Atletik Bilbao'nun form durumuna baktığımızda Alaves'i ve Las Palmas'ı 2-0 yenmiş, Barcelona ile 1-1 berabere kalmıştı. Atletico Madrid'i 3-0 yenip Betis'e 3-1 mağlup olmuştu Atletico Bilbao. Real Madrid ile Atletico Bilbao arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. İtalya Serie A'da saat 14.30'da Napoli evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Napoli oynadığı en son karşılaşmada Inter'le 1-1 berabere kalmış. Barcelona 3-1 mağlup olmuştu. Torino ile 1-1 berabere kalıp Juventus'u 2-1, Sassuolo'yu 6-1 mağlup etmişti. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda Sporting'i 2-1 yenmiş. Juventus'ta 2-2, Sporting'de 1-1 berabere kalmıştı. Bologna 2-1, Inter ise 4-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Atalanta. Napoli ile Atalanta arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Saat 20'de İtalya Serie A'da Lazio evinde Juventus'la karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lazio oynadığı en son karşılaşmada Frosinone'yi 3-2 yenmiş, Udinese'ye 2-1, Bayern'e 3-0, Milan'a 1-0, Fiorentina ise 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Juventus'un form durumuna baktığımızda Genoa'la 0-0, Atalanta ile 2-2 berabere kalıp Napoli'ye 2-1 mağlup olmuştu. Frosinone'yi 3-2 yenip Verona ile 2-2 berabere kalmıştı Juventus. Lazio ile Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Saat 22.45'te Fiorentina evinde Milan'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fiorentina oynadığı en son karşılaşmada Maccabi Haifa ile 1-1, Roma ile 2-2 berabere kalmıştı. Maccabi Haifa'yı deplasmanda 4-3 yenmiş, Torino ile 0-0 berabere kalıp Lazio'yu 2-1 mağlup etmişti. Milan'ın form durumuna baktığımızda Verona'yı 3-1, Empoli'yi 1-0, Slavia Praha 3-1, kendi evinde Slavia Praha 4-2 ve Lazio ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Milan. Fiorentina ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Video sonundaki kanallarımdan iddaa kazandıran tahminler, futbol ve bahis, banko iddaa analizleri, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri ve yorumlar için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.